Arkadaşlar evet. Abone olmayı unutmayın. Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi dolabınız etle dolsun. <laughs> Kapınızın önünde araba olsun.
Telefonunuz kontür. İnterneti unutmuyorsun. Kontür diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh, interneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.
Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Tuncay Tüntaş kanalının yaramaz çocuğu Ahmet Tüntaş yukarı çıktı. Bizim kuşlar da çatırdadı. Bu arada o çatırdamada Macar yavrumuz uçuyor. Onu da şöyle bir kayıt altına alalım dedim. Görmüş olduğunuz gibi çok tatlı bir uçuşu var. Ve geliyor diyecektim, gelmedi. Beyaz arka tepemiz. Bunlar geliyor, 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 geliyor. Evet, Macarımız geldi. Bir adet kırmızı yavrumuz eksik. O da muhtemelen Ahmet'e indi. Oo, kaçak da indi. Güzel bir yaboz. Bu ara piyasada kaçaklar kalmamış. Hah, kırmızımız da geldi derken maşallah demeye kalmadan düştü. Ağza bak. Ağız bir karış açık. Ahmet'ten aldığımda, şeyden, Ali'den aldığımda eserdeydi. Bayağı kafa yan yatıktı. Ama maşallah var, toparladı. Bu şapşık Mardin de sağda solda geziyor. Ve ben beklemeye devam ediyorum. Yavrularımıza karışık yem verdim. Birkaç tanesini buraya aldım. Dört taneyi. Kalabalıktan olsa gerek. Aha, bir tane daha yaboz geldi. <coughs> Yavru. Göz nezlesi olmuşlar. Gözlerinde çapak var bir iki tanesinde. Onların ilacını da e, ilacım var normalinde de. Emin de.
Demin de köye gitti. Kümesini bana bıraktı. Biraz sonra da oraya çıkacağım. Bu bizim dişi baska bir önceki videoda bayağı bir açıldı gitti diye söylediydim. Erkek döndü geri geldi. Aydın'ın kümesinin üstünü bayağı bir şu ilerlere kadar açıldılardı. Erkek geri geldi. Dişi orada kaldı. Sonra dişi uzaklardan ağrı gelip bir kayboldu. Atış alanı dolaştı. Ondan sonra geri geldi. Bunlar da böyle şapşik şapşik takılıyorlar. Bunlar tek yavru büyüttülerdi. O en küçük bıcırık kalan dolapçıyı bunlar büyüttü. Tekini maalesef büyütemediler. Tekini de büyüttüler sayılmaz. Habire ben e, takviye yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi biberonda mamam var. Karışık yemim falan var. Karışık kuruşuk bir şeyler yapıyorum. Şu kızım gelmişken onu da içeri alayım. Saatlerdir uçuyor. Bir yerinde durmuyor. Biraz aşağı ineceğim arkadaşlar. Ondan sonra tekrar kaldığımız yerden devam ederiz. İkinci çekime başlamışken bakalım neler olacak, neler bitecek. Hep birlikte göreceğiz. Kayda değer bir şeyler olursa çok güzel olur. Heh, şapşik geliyor. O da geldiğine göre sıkıntı yok demektir. Neyse, beklemeye devam arkadaşlar. Arkadaşlar iki kümesteki düz kuşları dışarı topladım. Kaldırayım diye. Bakalım ne olacak. Macar sen de kalk hadi. Macar. Macar kalkmadı. Kümes üstünden ayrılmayacağım diyor. Kırmızı, kırmızılar kalkmış bile. Bayağı uçuyor, güzel. Gelin bakalım. Neredesiniz? Mardin'imiz burada. Öteki Mardin'imiz. Bursa erkeğimiz. Bu şapşık Mardin'de geldi. Neredesiniz? Aha, buradalar. Oo, yavru kırmızı baskamız bayağı yüksekte şu an. Güzel. Bir tane kırmızı inmiş. Sazlı oldu. Büyük bir yetişkin. <coughs> Yavrular. Aa, şekeri posta geliyor. Gelmedi. Yabozlara katılmış olan şekeri posta da kümeye girdi, karşıya attı.
Bursa şu an seyri alemde. Ala dişimiz bir şöyle bir dolandı gitti. Kırmızımız piyasada yok. Telif yedirecek bana yahu. Kırmızı baskanın bir tanesi yok. Yavrulardan derken bu o mu? Değil. Kırmızı baskanın bir tanesi yok. Yavru kırmızımız şu an görünürlerde yok. Bursa geliyor. Oo, bayağı uçan kuşumuz var hala. Beş tane var ama kırmızı yavru piyasada yok. Civciv Ahmet kuş kaldırmış. Acaba onun tarafına mı geçti? Göremedim. Gel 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 gel. Nerede yemliğimiz? Gel gel. Dört kırmızı olması lazım. Bunu da sayarsak beş olması lazım. Macar sayarsak altı olması lazım. Elimizde şu an dört var. Gel. Biri geliyor. Tabii ki bizim istediğimiz bu değil. Alamardinimiz de maşallah güzel baş aldı. Gel ekrana kon gel. Seversin sen şu. Aa, bu hangisi? Sazlı olan bu. O değil benim istediğim. Sazsız markasız olması lazım bir tane kırmızı. Sazlı kırmızı hala uçuyor. Bir kırmızımız kayıp şu an. Yanlış mı hatırlıyorum? Şu bir gelsin. Evet, sağ, iki sazlımız burada, Macar burada, kırmızı burada, diğer kırmızı burada. Bir kırmızımız daha buradaysa eksimiz yok demektir. He, buradaymış. Tamam, ben onu dışarıda zannediyordum. Yavruların arasına almış. O zaman eksiğimiz yok. Fazlamız var. Şöyle fazlamız var arkadaşlar. Az önce yan tarafa dönüş kuşlarını açmadıydım. Ben şöyle bir bakındım ama bunları fark etmedim. Kümesimizin yeni iki üyesi daha var. Şu e, pal baska dişi, erkeği buydu. Burada bir tane de erkek pal baska alınmış. Dişi ağzı açık. Bir tane de dişi çapar alınmış arkadaşlar.
Kümesimizde üç tane yeni kuş görmüş oldum böylece. Bir tanesi Mardin'di. <coughs> Ha, Mardin buradaymış. Az, az kalsın diyecektim. Mardin de kayıp diyecektim. O neydi? Bir şey çatırdadı. Evet. Kümesimizde üç tane yeni kuş. Bir çapar. Dişi Mardin. Nevdü belirsiz. Fal erkek. Kümesimiz hayırlı olsun. Bakalım kaçak köçek gelecek mi? Bizim dört beş tane kuşumuz da yan çatıda e, taş yemeye gitmişler. İnşallah gelirler. Beklemeye devam arkadaşlar. Arkadaşlar bir adet kaçak indi. Ben yabozlarla bizimkiler takılıyor diye şey yapmadım. Bildiğin yaboz sandım. Sonradan marka ya da boncuk, boncuk var, boncuk. Boncuk dikkatimi çekti. Atlasam mı? Ya bir ses yapmayın lan. Nereye gidiyor? Gel. Dur oğlum sen. Nasıl? Dolapçıysa dolapçı gibi duruyor gerçi. Kuyruğa baksana. Hiç yaboza da benzemiyor. Kümese gir, kümese. Dolapçıysan kümese gir. Lan arkanı dönme. Yem bitti. Fırlayacak gibi duruyor. Gir içeri. Evet. Lan! <laughs> Vallahi kapı dışarı bakıyor. Yoruldun mu lan sen, suyun yanında duruyordun? Palamut gibi bir şey la bu. Kosova gillerden mi? Olabilir bence. İyi martı. Yavaş. Kanadında aksama mı var bunun? Yok. Sandalyede oturmuş duruyordum. Bizimkiler gezip gezip duruyorlardı. Dur bakalım. Niye kanat çırpmıyorsun diyecektim. Kanatların açık. Evet. Yorulmuş hayvan ya. Neyse. Ayağında boncuk olmasa diyeceğim yaboz. Sinekli gibi bir şey. <coughs> Ama kuyruğu maşallah. At sineğe dolu bunda ya. Hayvanı yemişler, bitirmişler zaten at sinekleri. Neyse arkadaşlar. En azından Kaçakla da tanışmış olduk. Çekim yapmadığım dönemlerde zaten kaçakla tanışmadıydık. Gerçi bu e, gösterdiğim kuşların da kaçak olup olmadığını bilmiyorum. Satın alınmış da olabilir. En kötü ihtimalle çapar satın alınmıştır. Çünkü çapar erkek boştaydı. Diğerlerini de sormadım. Murat köye gitti. Kuşlar bana kaldı. Böyle de bir yaboz, dolapçı ya da Kosova diyebilirim. Kümesimiz hayırlı olsun. O zaman bu çekimde bu kadar olsun arkadaşlar. Kaçağı da yakalamışken fazla da uzatmayayım. Bayağı da kaldım. Şimdi doyurayım. İçeride yavrularımız var. Hmm. Çaparların oraya yem koyduydum. Bak. Hala yiyor. Yavruya kusmuşlar maşallah. Evet arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Ekstra bir şey olursa, kısa olursa ekleme yaparım. Ana yutkunamadım. Boğazım vurmuş.